6 Şubat 2023 tarihinde ülkemizi derinden sarsan Kahramanmaraş merkezli depremler sonucunda depremde birçok can kaybı yaşadığımız gibi devam eden süreçlerde de arsa kaymalarından kaynaklı mülkiyet sınırlarının ciddi bir şekilde yer değiştirmesinden kaynaklı bir takım problemlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Deprem sonrasında mülkiyet sınırlarının değiştiğini düşünen vatandaşlarımız ne yapmalıdır? Deprem sonucunda mülkiyet sınırlarının ciddi bir şekilde değişmesi durumunda Kadastro Güncelleme Yönetmeliği'nin 15. maddesine göre taşınmazları, sınırları kadastro güncelleme ekibince belirlenerek sınırlandırmaları yapılmaktadır. Burada hemen ifade edelim ki kadastro güncelleme ekibi bir vatandaşlarımız tarafından yapılacak başvuru üzerine harekete geçebileceği gibi resen de harekete geçebilmektedir. Tapu ve Kadastro Müdürlüğü kadastro güncelleme ekibi sınırların ölçümünü yapar. Deprem bölgesindeki sınırlarda ne ölçüde bir değişiklik meydana geldiği kadastro güncelleme ekibince tespit edilir. Tespit edilen değişiklik kadastro güncelleme ekibince bir hazırlandıktan sonra bir kroki ile imza altına alınır. Aynı yönetmeliğin 20. maddesine göre kadastro ekiplerince hazırlanan kroki doğrultusunda tapuda kayıtlı yüz ölçümü, kadastro teknik belgeleri ve belirsiz yahut çekişmeli sınırlarda dengeleme politikasına göre deprem bölgesinde sınır belirlemesi yapılır. Buradaki en önemli husus dengeleme politikasına uygun bir şekilde yapılması. Şehrimiz Kayseri'de son depremden sonra geçtiğimiz günlerde de bir jeoloji mühendisimizin açıkladığı üzere 8 santimlik bir kayma meydana gelmiştir. Bu nedenle Kayseri'de yaşayan vatandaşlarımızın arsalarında, arazilerinde herhangi bir kayma olduğunu, kadastral anlamda bir değişiklik olduğunu, sınırlarında bir değişiklik olduğu düşünceleri var ise bu şekilde kadastro güncelleme yönetmeliği 15. maddesine göre Tapu Kadastro Bölge Müdürlüklerine başvuruda bulunabilirler. Devam eden süreçte Tapu Kadastro güncelleme ekibi tarafından diyelim ki bir kroki hazırlandı. Vatandaşımız bu duruma itiraz etmek istiyor. Bu durumda da yapması gereken şey bu tespitin yapıldığı tarihten itibaren, bu tespitin kendisine tebliğinden itibaren 30 gün içerisinde sulh hukuk mahkemelerine dava açmaları gerekmektedir.